Üfleyen maymunlar. Yüksek bir dağda bir sürü maymun yaşıyordu. Bir gün maymunlar soğuktan tir tir titremeye başladılar. İçlerinden biri, "Isınmak için ateş yakalım," diye önerdi. Maymunlar hemen çalı çırpı topladılar, bir araya yığdılar. Birisi koşup bir ateş böceği yakaladı. Çalıların içine ateş böceğini attılar. Hep birlikte üf, üf diye üflemeye başladılar. Akılsız maymunlar ateş böceğini kor parçası sanıyordu. Onlar üf, üf diye üfledikçe ateş böceği çalıların içinde oradan oraya kaçışıyordu. Fakat çalılar bir türlü tutuşmuyordu. Maymunların bu komik halini seyreden fırıldak fare, "Hey, o üflediğiniz şey ateş değil ki çalıları tutuştursun. O sadece bir ateş böceği. Boşuna üf, üf diye nefesinizi tüketmeyin," dedi. Üşümekten sinirlenen maymunlar fareyi kovaladılar. Bunu fırsat bilen ateş böceği üflenmekten sersemlemiş bir halde çalıların arasından fırlayıp uzaklaştı. Maymunlar çalıların yanına geldiler. Gözlerini yumup üf, üf, üf diye üflemelerini boşuna sürdürdüler.